İyi, ne olsun. Yakalandık. <laughs> Ceketim meketimi eşime verdim ceketimi diye.
Aa, evet işte o centilmenlikten başlayalım.
<laughs>
Biz içerinin...
Vallahi gerçekten Hande'de. Hande mi nerede?
Evet, iyi akşam.
Ceket Hande'de.
Ya böyle de şıksınız zaten ama biraz soğuk, evet.
Olsun abi.
İçeride eşiniz üşüyünce centilmenlik yaptınız doğal olarak.
E, olsun.
<laughs>
Hayat. Happy wife, happy life arkadaşlar.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
<laughs> İyi sağ ol, özleştik ya.
Vallahi özleştik, görüşemedik.
Askerlikten sonra.
Görüştük şimdi işte.
Sonunda iyi oldu.
Evet, buradayız biz de çalışıyoruz.
<laughs>
Siz neler yapıyorsunuz?
Koşturuyoruz abi. Ee, şu an rahattayım biraz daha. İşte Barış çıktı. Çok güzel gidiyor her şey.
Hı hı.
Barış Akarsu'nun filmi.
Bir yani hani çok değerli bir kız şahsiyeti oynadınız biliyorsunuz. Öyle hani kaza geçirmişti. Nasıl tepkiler geldi size? Sosyal medyadan birçok şey söylendi ama bir de sizden duyalım istiyoruz.
Ee, yani çok mutluyum bununla ilgili. Ee, çünkü konuşmuştuk, seninle de konuşmuştuk. Yani hiç e, kötü yorum yoktu. Bu benim için çok önemliydi. Yani çok büyük bir emek vardı, evet. Ama e, Barış'ın hayranlarının beni kabul etmesi, ailesinin beni kabul etmesi benim için çok önemliydi.
Evet.
Selahattin Baba babam oldu, Nesrin abla kız kardeşim oldu. O yüzden çok mutluyum, çok şükür.
Harika.
Bir de şeyde mesela sadece konuşmanız herhalde farklıydı. Görünüş falan o kadar yakışmış, o kadar oturmuş. Ya zaten siz de o kadar işten oynamışsınız ki.
Ne kadar çalışması sürmüştü peki hani bu role hazırlanmak için? Çünkü gerçekten saç, makyaj baktığımız zaman sen değil, Barış Akarsu'yu görür gibiydik.
Aynen. E, iki aylık bir süreçti. E, Bahar Kerimoğlu'yla çalıştım. E, sağ olsun çok güzel çalıştı. Murat Hoca e, beni şan eğitiminde, Eser Taşkıran da stüdyoda yanımdaydı. Çok güzel bir süreç oldu benim için. Çok güzel çalıştık. E, gerçekten hakkıyla oynayabildiğime inandığım bir iş oldu çok şükür. Çok güzel oldu ya.
Harika. Peki yeni proje var mı şu an? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Dizi, sinema?
Şöyle, e, benim şu an bir sinema filmim daha çıkacak. Şubat ayı gibi. Ona biraz daha var.
Hayırlı olsun.
Daha adını daha söyleyemiyoruz.
Aa, söyleyemiyor muyum?
Çektik bitti falan.
<laughs>
Daha dublajına gideceğim. Birkaç işimiz daha kaldı. E, şu an için yeni projeleri bekliyorum. Ama Aytaç'ın da dediği gibi birlikte bir iş yapmak istiyoruz kardeşimle. Tiyatro da olur, film de olur, dizi de olur, hiç fark etmez. Böyle güzel dileklerimiz var hayatla ilgili.
Aa, süper. Yani birlikte bir proje, sinema, tiyatro vesaire her türlü şeye açığız diyorsun.
Evet evet, yani kardeşiz sonuçta. Daha, daha ne güzel olabilir ki yani.
Tabii ki canım. Üçüncü kardeş de gelir oraya.
<laughs> Onu da alırız yani. Küçük bir girer çıkar.
<laughs> Ay, sürpriz olur o zaman.
Bar- Barış'ın filminde bile Yalın geldi. Ama tabii ki yani çok küçük olduğu için yani bir yerde oynatmadım tabii ki de hani.
Evet. Çünkü bir sene önce çekilmiş miydi?
Yok yok. Ee, Haziran ayında çektik.
Haziran mı? Ha.
Kasım'da yayınlandı ama şey geldi böyle bir değişik hissetti. Sette Hani kamera falan, çocuk tabii ki de bir tatlı bir enerjisi vardı. O da öğreniyor yavaş yavaş ya.
Evet, şimdi kardeş çok küçük olunca biraz böyle çocuk gibi de gelir ya size, çocuğunuz gibi.
Ya tabii tabii ben kendi çocuğum gibi görüyorum Yalın'ı. Aytaç da öyle görüyor zaten.
Hı hı, kesinlikle.
Yani biraz yaş farkımız var ama çok tatlıyız.
<laughs> Evet.
Hani hala abiyiz ama abiyiz yani.
Peki çocuk düşünüyor musunuz? Var mı böyle bir niyetiniz? Güzel giden bir evlilik var.
Ee, çok şükür e, neredeyse bir buçuk yıl oldu.
İkinci yıl galiba. Doğru. Bir buçuk yıl.
Çok şükür çok güzel gidiyor. Tabii ki de öyle dileklerimiz var. Hayat inşallah karşımıza çıkar. Bu yolda güzel ilerleriz.
İnşallah. İnşallah hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederiz İsmail Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi geceler.
Hoşça kalın, iyi geceler.